Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir oyanın yapılışını paylaşacağım. Görünce gerçekten beğeneceksiniz. Bence harika bir model. Gördüğünüz gibi renklerim de cıvıl cıvıl, çok güzel. Göze ve gönle hitap ediyor gerçekten. Bunun için arkadaşlar kullanacağım iplerim bu şekilde leylak oya iplikleri. Tığım da yirmi iki numara. Oyamın yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Oyamızı önce motifimizi yapmakla başlayalım. sekiz tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir halka oluşturalım bu şekilde. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Halkanın içerisine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar bir sık iğne yapacağım. Dönüyorum. Bir zincir çektim, döndüm. üçe tamamladım zincirimi. İlk yaptığım peteğin içerisine bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı peteğe bir tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki peteğe bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı peteğe bir sık iğne yaptım. Arkadaşlar burada biz küçük kalpler oluşturacağız motifimizde. Kenarlarında, motifimin kenarlarında artırmalar yapacağım. üç zincir çekiyorum. İlk kafesin içine battım. Bu şekilde bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Pardon. Ortalarda iki zincir çekiyoruz. iki zincir çektim ve aynı peteğin içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim.
Bir sonraki bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne daha yaptım. Dönüyorum. üç zincir çektim. Baştaki peteği bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne yaptım. Bu şekilde arkadaşlar sadece kenarlarda artırma yaparak peteklerimizin sayısını on taneye çıkaracağız. Sondakine geldim. Bir sık iğne yaptım. Bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaparak artırmamı sağladım. Son artırmamızı yapacağız. sekiz tane peteğimiz oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlk peteği batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. bir, iki. Devam ediyorum. Bu şekilde zincir çektim. Tekrar en sondakini geldim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yaptım. Peteklerimiz sayısı on taneye ulaştı. Sayalım isterseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sırada hiç artırma yapmadan öreceğim. bir, iki, üç. Zincirimi çektim. Baştaki peteğe bir tane battım. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde hiç artırma yapmadan bir sıramızı örüyoruz.
Evet, son peteğimizi de yapıyoruz. Ve dönüyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar peteğe battım. Bir sık iğne yaptım. iki zincir çekiyorum. Ve devam ediyorum aynı şekilde beş petek yapacağım. Ortaya kadar geliyorum yani. bir, iki, üç, dört ve beş. Geldim, dönüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Birincisini atlıyorum. ikiye batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İlk peteği batmıyorum. İkinci peteği arkadaşlar. Bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine bir, iki ve bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm. İlkini atlıyorum. İkincisini bir sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve ilkini atlıyorum. İkincisine batıyorum ve bir peteğe indirmiş oldum. Bir ipimi burada koparıyorum. Şimdi arkadaşlar motifimi çeviriyorum. Buradan en baştaki peteğe ipimi sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki peteğe battım. iki zincir çektim. Burada da beş petek yapacağız. Yani ortaya kadar geçeceğiz. Kalbimizin bir kanadını yapacağız. üç, dört ve beş. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İlk peteği atlıyorum. İkinci peteği battım. Sık iğne yaptım, zincirimi çektim ve aynı şekilde biraz önceki kanatta yaptığımız gibi burayı da sadece kenarlarda eksiltme yaparak kalbimizi tamamlayacağız. bir, iki, üç zincir çektim. bir atladım, ikincisini sık iğne yapıyorum.
Evet. Son peteğimi de yapıyorum. Ve ipimi koparıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kalp daha yapacağız. Aynı halkanın içerisine. Şuradan bir sık iğne yapıyorum hemen. bir, iki zincir çektim. İkinci sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çektim. İkinci sık iğnemi yaptım. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane batacağım. bir, iki çektim. Ve bu şekilde arkadaşlar. Diğer kalpte olduğu gibi bir işlem yapacağım. Bir kalp daha yapacağım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi tam yine halkamızı bir sık iğne ile yeşil ipliğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen aynı yere halkanın içerisine bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar oluşturduğum yuvaya bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere de aynı işlemi tekrar ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Arkadaşlar bakın dört tane yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç zincir çektim. Şu alttakini hemen bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Devam ediyorum aynı şekilde.
En dibe bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim arkadaşlar. Bir ikili trabzan yapıyorum. Böyle devam edeceğim. İki tane daha aynı bu yapraktan yapıp geleceğim. Şimdi arkadaşlar kalplerimizi birleştireceğiz. Ayrı kalmasın kalplerimiz. Şöyle ortaya bakın şu şekilde hemen bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Karşı tarafını aynı yere bağladım bir sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Çekmiş olduğum üç zincirin içinden bu şekilde bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirdim. Şimdi şuraya da bir inci dikeceğim. Arkadaşlar incimi diktim. Bir de şuradan işlemi yapıyorum. Küçük bir işlemi yapacağım. İp uzatıyorum. Arkadaşlar incimi diktim. Bir de şuradan gördüğünüz gibi küçük bir işlemi yapıyorum. Böyle iplerimi uzatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar çıkıyorum. Şuradan bir tane ortadan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane bakın şöyle kenardan yaptım. Bir tane şuradan alacağım. Bakın. Bu şekilde gözünüze uygun gelen bir yerlere arkadaşlar iplerimizi uzatalım. Motiflerimizi tamamladık. Şimdi birleştirme işlemine geçiyoruz. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi yaprağımı bitirdim. Bir zincir çektim. İkincisini çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Bakın. Buradan ipimi çıkarıyorum.
Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde uzatıyorum ipimi. bir, iki, üç, dört, beş sayıyorum. beşinciye kadar böyle uzattım. Tığımı beşinci zincirimden bakın geçirdim ve ipliğimi alacağım. Şu şekilde tuttum sıkı. Parmağımı ipliğimi sardıktan sonra tutuyorum arkadaşlar böyle. Sonra ipimi çekiyorum. bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Bakın bu şekilde çengelli iğnemi geçirdim. Daha sonra aynı yerden altı ilmek daha alacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ilmeği aldım. Bir tane daha çıkaracağım. bir, iki zincir çektim ve çengelli iğnemi çıkarıyorum. Dönüyorum. Aynı şekilde uzattım. İlk ilmeğimle birlikte ördüm. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ördüm. Son ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen ilk zincire batıyorum bu şekilde. bir, iki zincir çekiyorum. İlk araya bakın, hemen sıradaki araya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, pardon, iki, bir, iki, hemen sıradaki araya bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum aynı şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, döndüm. İlk peteğin içerisine bir kaydırma yaparak bağlıyorum. bir, iki, üç, pardon iki zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki peteğe geçiyorum. iki zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüyorum. Ve bir kaydırma yapıyorum ilk peteğe. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. iki zincir çektim. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek döndüm arkadaşlar. Bu şekilde son bir petek kalana kadar yaptım. Son petekteyim. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son peteğe bir kaydırma yaptım ve yaprağımı bitirdim. Burada iki zincir çekiyorum. Şimdi ipimi tekrar çıkaracağım. İlmeğimi uzatıyorum. İpimin içinden geçiriyorum. Bir düğüm attım. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı şekilde işlem yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir sayıyorum. Alttan ipimi geçirdim. Bu şekilde çıkarıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve devam ediyorum yapraklarımı arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde beş tane yaprağımızı tamamladık. Motiflerin arasında beşer tane yaprak bırakacağız. Devam edelim. üç zincir çektim. Hemen yandaki zincirin içerisinde bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğne yaptım. iki, üç zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. Bu şekilde üç tane petek yaptıktan sonra arkadaşlar motifimi alıyorum. Motifimin bakın şuradan yeşille pembenin arasından hemen halkanın içerisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki peteğe bakın alttan zincire bir sık iğne yapıyorum.
Daha sonra tekrar bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın yine arkadan aynı şekilde pembe ve yeşilin arasından halkanın içerisinden bir sık iğne yapacağım. Bu şekilde bir, iki ve üç zincir çektim. Bir sonraki zincire geçtim ve bir petek yaptım. bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Böyle devam edeceğim. Yaklaşık beş tane yapacağım peteğime. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört ve beş yaptım. Arkadaşlar buradan sonra yaprağımızı koyacağız. Bakın altı tane petek bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı petek bıraktım. Buradan yaprağımı koyacağım. Bu şekilde. Hani şurada üç tane petek yapmıştım arkadaşlar. Buradakini biraz daha fazla yaptım. Çünkü şuradakiyle denk gelsin. Bu mesafe aynı olsun diye petek sayımı artırdım. Siz de buna göre bir ölçü yaparsınız. Şimdi yaprağımı kuracağım. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel bir model oldu. Dediğim kadar varmış, değil mi? Umuyorum ki izlediğinizde pişman olmamışsınızdır. Siz de gerçekten beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.